KHK'ler gidecek, biz kalacağız. KHK'ler gidecek, biz kalacağız.
Kendilerine dokunmayan, eleştirmeyen, sorgulamayan bir toplum yaratmayı amaçlamaktadırlar.
Baskılar bizi yıldıramaz.
2016 Temmuz darbe girişiminden bu yana ülkede düşünce ve ifade özgürlüğü kapsamında atılan bir tweet bile örgüt propagandası olarak ele alınıp dava konusu haline getirilmiştir. Ülkede neredeyse soruşturma, kovuşturma adı altında olmayan, hapis cezası almayan tek bir yurttaş yoktur. 5 yıldan fazladır şehrimizde emek örgütleri, sivil toplum kuruluşları, kent alanları, demokratik hakları olan miting ve basın açıklamalarıyla kullanılmamaktadır. 15 Temmuz darbe girişimi üzerinde sis perdesi yeterince dağılmamış, temel hak ve özgürlükler çiğnenmiş darbe girişimi her türlü antidemokratik uygulamanın gerekçesi haline getirilmiştir. Bunların başında haksız ve hukuksuz ihraçlar gelmektedir. Kamuda yaşanan ihraçların niteliğine, kararların alınış şekline, ihraç edilenlere savunma hakkı bile tanınmamasına bakıldığında KHK ihraçların hukuka, adalete açıklanacak hiçbir yanıtı yoktur.
KHK'ler gidecek, biz kalacağız.
Tam 5 yıldır neredeyse her gün söylüyoruz. Bir kez daha ifade edelim. Bir oylama aracı olarak kurulan iktidara bağlı, iktidarın talimatıyla hareket eden OHAL işlemleri inceleme komisyonu hukuk karşısında suç işliyor. Görevden aldığı her gün suçu katlanarak büyüyor ve çifte maaş almaya devam ediyorlar. Aileleriyle birlikte yüz binlerce insanın anayasal haklarının ellerinden alınarak açlık ve sefalete mahkum edilerek biat ettirilmeye çalışılması aynı zamanda insanlık suçudur. Bu suçu iktidar, OHAL komisyonu üyeleri ve iktidarın ihtiyacına uygun raporlar hazırlayan yerel kamu idarecileri ortaktırlar. Hukuka ve uluslararası sözleşmelere aykırı etkin olmayan, denetlenmeyen kendisini anayasa ve lağvedilmelidir. İhraç edilen tüm kamu görevlileri bütün haklarıyla birlikte derhal görevlerine iade edilerek maddi manevi hak kayıpları karşılanmalıdır.
Yaşasın emek mücadelemiz!